Agah'a zarar geldi. Gelecek.
Gelecek mi?
Hadi. Hadi.
Aa, maymun ver, maymun ver.
Ya Agah ağlama ya.
Kanka maymunun yatağı su. Şöyleyim bak. Şu kadar uzatıyorum. Bu arada görünmüyor. Bak şunu. Şimdi telefona gelecek. Bu ne lan düşüyor? Ah, kendime vurdum. Abi bunlar çok iyi oynuyor. Seni yakaladım.
Aa!
Ne vuruyorsun? Ne vuruyor?
Tamam hadi hadi lan.
Aa, hala da vuruyor.
Hadi.
Ebe sensin.
Tamam hadi.
Bağlayın şunu.
Maymun benim.
Bağlayın.
Tamam bağlayacağım. Ben dürüst bir insanım aga.
Bu çok işe yarıyor. Of, bu çok işe yarıyor.
Dur doğru düzgün yere koyayım ya.
Yumruk gibi. Bu arada sen kendime vurdun dedin ya, aslında orada
Ah, kendime vurdum.
da ben vurmuştum şöyle tam.
Hayır bak, maymun döndü bir yer burama geldi.
Hadi.
Maymunun kulağı sandım ben.
Bekle sen bekle.
Dur oğlum. Yapmayın.
Ah düşüyorum.
Olmadı.
Defne! Defne ben bunda.
Aa!
Defne ben kaybettim bunda.
Başla.
Ya düştüm ha. Defne, Defne, Defne. Göbeğim.
Ağlama. Hadi.
Ağlama diyor, vuruyor ya. Ah canım.
Hadi lan.
Ben dürüst bir insanım kardeşim, bağlama.
Ben SG.
Aa!
Lan.
Topumu bırak.
Ver.
Aa, Defne'nin topu, ver onu bana.
Hayır.
Hayır hadi.
Tamam tamam hadi lan. Bittiniz siz.
Başla.
Gitmişiz biz.
Ne bakarsam ne göre diyorum. Niye vurdum ben?
Hayvan.
Kırdım kırdım. Al.
Ne oluyor oğlum? Lan bu burada mıydı?
Hadi.
Teleport olmuş.
Hadi.
<laughs> Neyse.
Ah! Ah! Vuruyor. Ah! Ah! Ne oluyor? Yine basacaklar üstüne.
Hadi hadi.
Kanka vurmak yok ya.
Lan bir de şu salı bırak.
Vurmuyor. Biriniz almış kırbacı, biriniz
<laughs>
Tamam hadi.
Vallahi ben sana vuruyor muydum öküz?
Evet.
Hadi.
Allah Allah.
Bıdak. Hadi.
Ya ne kokuyor lan? 5, 4, 3, 2, 1.
İşte bu. Ne bileyim.
Ne bileyim ben. Şöyle olmuştur.
Hadi ya. Hadi.
Yaslamayı bilmiyorum ya. Ne bağırıyorsun lan? Aa ikisi.
Tamam hadi. Bağlayın.
Oo.
Hadi ya. Oo.
Kanka siz bu odada nasıl oynuyorsunuz? Küçücük arazi ya.
Kanka saklanmayı bilmiyorlar ya. Ben saklanmayı biliyorum. Sen vurduğun için maymunu. Ben normalde maymunun herkesi şapşal biliyorum.
Evet.
Bağla, maymun düştü.
Notebook.
Hadi.
Ya.
Bakmayacağım.
Lan yürü. 10 saniye say. Vallahi başlayacağım.
9, 8,
Ne oluyor ya?
5, 4, 3, 2, 1, 0. Aa!
Pardon. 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 Aç kapıyı. Pardon.
Aç kapı.
Pardon. Çok pardon. Çok pardon. Hayvan. Ağlayacağım.
Ne vuruyorsun mal?
Ver şu panteri.
Panter.
<laughs> Maymun bu gerizekalı.
Lan panter de yok, maymun da yok. Neyse.
Tamam maymun da yok, hiçbir şey yok, hadi doğru.
Yumruk da yok. Atar öldürürüm bak açık. Bakmıyorum, bakarsan bir günde gözde kırayım kardeşim.
Tamam hadi.
Son ölümlü bitti ya. Başımı da kırdı. Ne oluyor ya? Şimdi üstüme atlayacak dolaptan. Çok korkuyorum ya.
Hadi.
Yapmayın.
Hadi. Bakmasana. Baktı ya.
Bok baktım. Ya üstüme atlayacak.
Uha. Gelsene.
Lan ne?
Ya tamam hadi bak kafana atarım ha.
<laughs> Oynamak istemiyorum. Ya dolap düşecek şimdi ya.
Çok korkuyorum ya. Ben oynamak istemiyorum.
Aa! Aa! Sen kim? Yapma!
Hadi ya.
Hayvan. Hadi işte.
Defne attı.
Hayır sen yaptın.
Bittin lan sen. Dolap ne ya?
O yaptı.
Dolap var mı ya? Adam uçacak ya.
Hadi.
Hak ettin. Ettin. Ya osuruyor bir de ya.
Osuruyor ya.
<laughs> Ben oynamak
Hadi Defne hadi.
Hayır oturmadım.
İttir ittir ittir.
Açık.
Çok acıdı.
Kafasını döndürebilen yaratık şuraya kadar çıkar.
Tamam hadi. Kime be?
Küçücük arazide oynuyorlar ya.
Sen de Tamam.
Ama sen öküz gibi vuruyorsun.
Kim?
Sen?
Hadi.
Haklı, top atıyor ya.
Hadi.
Ya ben atmadım.
Top ben atacağım artık.
Tamam hadi.
Top bende lan.
Nova tamam.
Ayağımı
10 saniyede bir kullanabiliyorsun hadi.
Niye bu kokuyor ya?
Hadi ya.
Niye bu yapış yapış?
Hadi.
Çünkü onunla sinek avladım.
Adım seni abi.
Sen abi.
Bez yok ya.
Gözü düştü.
Evet bunu.
Top yok tane öküzler.
Bize öyle bir talimat gelmedi.
O attı hepsini yemin.
Topu alsana. Top abartma ya.
Kanka.
Hadi. Ya bir yakala artık ya.
Şunu da istiyorsan kapatabilirsin.
Ya bu... Yok onu ben almayayım canım, ver.
Yakala. Hadi.
Bittin lan sen.
Hadi ya. Bir yakala artık.
Gel kapıyı artık. Ah! Yakaladım. Ya. Ah. Ne yaptın? Ne yaptın?
Ayak. Hadi ya. Bir gözünü açma.
Ay.
Yakalayana kadar gözünü açamazsın.
Oğlum bu ne?
Hadi.
Ben eve gidince ne olacak?
Sen orada kal.
Hadi ya.
Çık. Hayır ya.
Hadi hadi.
Hadi.
Lan ölüm tehlikesi ya. Yakaladım seni.
Sen abi.
Öküz. Kim attı onu?
Açma gözünü açma.
Stop. Benim de sonsuz vurma hakkım var.
Tamam hadi.
Benim maymunum ne çekiyor sizden ya?
Hadi ya.
Telefonunu düşerse ben kırarım. Lan. Tamam kullandı. Ah yüzüme gör.
Ne?
Oğlum abartma ya. Bana verdi. Aa!
Pardon.
Defne hakkı da bana verdi diyorum hadi.
Ver şu topu bana vereceksin sıfır hak. Başlayacağım ya.
Hayır bir yapıyorum.
Ben de şiddet uygulamayak ya canımıza çek.
Şiddet uygulamayak diyor abi maşallah.
The Bluetooth device is ready to pair.
Muslera gibi top atıyor.
Işığı kapat, ışığı kapat. Işığı kapat.
Harbi ışığı kapatacağız.
Buraya birisi salyasını bırakmış.
Ya topu atma.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Ben bıraktım Defneciğim.